Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Ağustos 2024 Pazar, saatlerimiz 20.42'yi gösteriyor. Yarın yeni bir haftaya başlayacağız. Bu hafta çok yoğun bir hafta. Geçtiğimiz hafta altın yatırımcısının, gümüş yatırımcısının yüzü gülüyordu. Borsa yatırımcısının ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bundan önceki videomuz bundan birkaç saat önce geniş kapsamlı olarak borsayı inceledik arkadaşlar. Eğer ilgileniyorsanız, vakit bulursanız onu da izleyebilirsiniz. Şimdi videomun başında da söyledim. Bu hafta önemli veriler var. Hem ülkemizden hem de ABD tarafından. Kabaca bunları inceleyeceğiz ve ne yapabiliriz? Bunlar piyasayı nasıl etkiler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Öncesinde yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Ons altın gün geçmiyor ki rekor kırmasın. Yine yeni bir rekorla geçtiğimiz haftanın son gününde altın yatırımcısının yüzünü güldürdü. 2509 doları gördü arkadaşlar. Yeni zirve, tarihi zirve 2509 dolar ve 2507 dolardan kapattı. Bu böyle devam edecek mi? Şimdi arkadaşlar bununla alakalı önümüzdeki hafta Cuma günü Jackson Hole toplantısı var. Bu toplantının ilk gününde Powell konuşacak ve küresel piyasalar da bu konuşmayı bekliyor olacak arkadaşlar. Yani Powell'ın ağzından neler çıkacak? Bütün dünya dikkatle bunu bekliyor arkadaşlar. Şimdi Powell'ın konuşması tabii ki önemli olacak ama bir de piyasanın beklentisi var. Şimdi Fed Watch'tan baktığımızda %75 oranında 25 baz puan bir faiz indirimi fiyatlanıyor. Daha önceden 50 bekleyenler vardı. Bir resesyon kaygısıyla Fed'in panik halinde 50 baz puan indirim yapacağını düşünüyorlardı. Hatta şöyle söyleyeyim, geçtiğimiz pazartesi değil ondan önceki pazartesi günü bu Asya'dan başlayan, Japonya'dan başlayan carry trade dalgasıyla birlikte bir de ABD'den veriler gelmişti arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranları yüksek gelince, tarım dışı istihdam da düşük gelince tamam dediler, artık bir resesyon başlıyor. Bunların hepsi üst üste geldiğinde bütün piyasa resesyon fiyatlamasıyla borsalar alaşağı oldu arkadaşlar. İşte hatta altında ve gümüşte de aşırı düşüşleri gördük. VIX endeksi şu anda 14.80'lerde 65 seviyesine iğne atmıştı arkadaşlar. Düşünün, yani bir kaos fiyatlaması vardı. O dönemde bile Powell çıkıp konuşma yapmadı arkadaşlar. Hiçbir şey söylemedi. Yani ne bir resesyon vardır ne de yoktur. Hiçbir şey söylemedi. Hatta dedikodular çıktı. İşte Powell olağanüstü toplantıya çağırıyor Fed başkanlarını, faiz arttıracak erken falan dediler. Ama böyle bir şey olmadı. Bunun dedikodu olduğu ortaya çıktı. Dik duruşunu Fed gösterdi. Şimdi nereye geldi? Neden geldik buralara arkadaşlar? Powell'ın konuşması yine de önemli. Bakın piyasalar faiz indirimini bekliyor. Buna rağmen hala piyasalar Powell'ın ağzından çıkacak iki cümleye kilitlenmiş durumda. Bana sorarsanız altın tarafında Eylül ayı faiz indirimi bir miktar fiyatlanmıştır. Bu fiyatın içindedir. Bakalım Powell konuştuktan sonra Eylül ayını diyelim ki Kesine çok yakın bir şekilde işaret etmesinden sonra altında nasıl bir değişiklik olacak arkadaşlar? Ons altında yine daha kuvvetli bir yükseliş göreceğiz mi? Yoksa sıradan bir yükseliş mi olacak? O zaman işte Eylül ayındaki Fed'in faiz indirimini piyasalar fiyatlamıştır ya da hiç fiyatlamamış diyeceğiz. Çünkü altının bu fiyatı içerisinde hem jeopolitik riskler var hem de Eylül ayı faiz indiriminin fiyatlaması da var arkadaşlar. Şimdi bazı sorular geliyor videonun altına. Altın bir alım fırsatı daha verir mi diye. Arkadaşlar bu alım fırsatı Fed'in derken Powell'ın Cuma günü konuşmasında eğer ki çok güvercin konuşmazsa, Eylül'ü işaret etmezse, biraz böyle şahin bir konuşma yaparsa bir miktar geri çekilme görülebilir arkadaşlar altında. Çünkü görüyorsunuz sert bir mum vardı Cuma günü ve bu sert mumdan dolayı, yukarı yönlü sert mumdan dolayı bir kar satışı gelebilir mi? Çok büyük bir kar satışı beklemeyin arkadaşlar ama ufak bir düzeltme, daha sonrasında yine yoluna devam eden bir altın görebiliriz. Altının gram tarafına bakacak olursak gram altında da kapanış 2716 TL'ydi. %2.34 bir yükseliş vardı. Gerçekten bunlar sağlam güzel yükselişler arkadaşlar. Yani her zaman söylediğimiz, uzun süre ara verdiğimiz, artık arkamıza yaslanıp kahvemizi içeceğimiz günler geldi. Bundan sonra da devam edecek. Ufak tefek düzeltmeler alım fırsatı olur. Çünkü yıl sonu beklentimiz değişmedi. Yeni revize ettiğimiz yıl sonu beklentimiz 2600-2800 dolar arasında ons altın beklentimiz var. 3000-3500 TL arasında da gram altın beklentimiz var arkadaşlar. Tabii gram altın gram gümüş tarafına az da olsa dolar TL'den de destek geliyor. 33 lira 66 kuruştan kapattı. %0.18 bir yükseliş var. Ufak ufak yükselişleri görüyoruz. Fakat burada bir iğne görüyorsunuz arkadaşlar. Bu iğne de 33.99 seviyesine atılmış bir iğne. Yani 34'ler yakın görünüyor. Önümüzdeki hafta 34'ler gelirse şaşırmamak lazım buna. Büyük ihtimalle de 34'lü seviyeleri bir artık savunulacak bir seviye olarak Merkez Bankası görebilir. Bunu hep birlikte önümüzdeki hafta göreceğiz. Bu da tabii ki hem gram altına hem de gram gümüşe destek olacak. Gümüş tarafına bakacak olursak ons gümüş 29 dolar 1 sent, yani 29 dolar diyebilirsiniz. Buradan kapattı. %2.31 bir yükseliş vardı. 29 doların üzerinde olması yükselişlerin artık başladığı anlamına gelebilir. Önümüzdeki haftayı takip ediyor olacağız. Altın nereye? Gümüş oraya, ama artık herhalde bu ABD'deki gelen son veriler resesyon olmadığını kanıtlar nitelikteydi. Bundan dolayı da hem ons altında ons gümüşte yükselişleri gördük ve dolar TL'nin ufak bir desteğiyle de gram altın gram gümüşteki yükselişleri de hep beraber görüyoruz. İşte gram gümüşte 31 lira 43 kuruş seviyesinde, burada da 31 doların üzerinde olması gerçekten oldukça güzel gümüş yatırımcısı için. Soran arkadaşlarımız oluyor yıl sonu beklentiniz nedir diye gümüşte. Gümüşün çok fazla etkenden etkilendiğini düşünürsek biraz geniş bant aralığı vermekle beraber bu seviyelerin oldukça üstünde bir yerde kapatmasını bekliyorum. 35-40 dolar arasında bir seviyeden kapatmasını bekliyorum ons altının ve bu seviyelerde dolar TL'ye bağlı olarak, aynı zamanda altına da bağlı olarak, ons altına da bağlı olarak gram gümüşü oldukça güzel yerlere getirecektir arkadaşlar. Yine kolay alsatlar ve düşük komisyon oranlarıyla altın alıp satmak düşünen arkadaşlarımız varsa Darphane altın sertifikasını onlara öneririm. 27 lira 33 kuruş. Çok çok gerilerden geldi fakat hem bankalar arası kurun üzerinde fiyatlanıyor hem de kapalı çarşıdaki fiyatlara gün geçtikçe yaklaşıyor diyebiliriz Darphane altın sertifikası için. Bu yüzden borsada alım satım yapmak isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu emtiadan yararlanabilirler. Aynı şekilde GMSTR gümüş fonu da 197 lira 90 kuruştan kapattı. Bu da gümüş trade etmek isteyenler düşük komisyonlarla değerlendirebilirler. Paralarını park edebilirler. Buradan kolayca çıkıp borsada yatırım yapıyorlarsa farklı enstrümanlara, daha karlı gördükleri hisse senetlerine geçiş yapabilirler. Kapalı çarşı fiyatlarını geçtiğimiz hafta söylemedik. 2760 TL'lerden alıcı buluyordu gram altın fiziki olarak kapalı çarşıda. Tabii ki altının yükselişi dolar TL'nin desteğiyle de daha önceden de söylediğim kapalı çarşıda 3000 TL'ler çok fazla uzak değil arkadaşlar. Artık bunu altını çizerek söyleyebilirim. Şimdi önümüzdeki hafta çok önemli bir veri daha var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Muhtemelen pas geçecek ama bizim için önemli kısmı karar metninde neler var, neler yazıyor, geçtiğimiz karar metninde olan cümleler duruyor mu, yenileri var mı? Faiz indirimleriyle, asıl önemli olan faiz indirimleriyle ilgili bir mesaj görecek miyiz arkadaşlar? Yoksa Merkez Bankası karar metninde şöyle diyecek mi yine daha öncekilerde olduğu gibi? Enflasyonun görünümünde bir bozulma olursa sıkı duruşumuzu sürdüreceğiz türünde açıklamalar gelecek mi? Yoksa bu tür bir yazı, bir cümle komple karar metninden kaldırılacak mı? Eğer böyle bir karar metninde cümle göremezseniz o zaman faiz indirimleri yakındır diye düşünebilirsiniz. Merkez Bankası sıkı duruşunu sürdürmek zorunda. Aslında geçen gün yapmış olduğu toplantıda biliyorsunuz sunumda 2024 için enflasyon beklentisini 38, 2025 için 14, 2026 için 9 demişti Fatih Karahan. Fakat şimdi eğer ki sıkı duruştan ödün vermek söz konusu olursa, faiz indirimleri başlayacak olursa, bu yönde bir açıklama karar metninde görülürse acaba bu hedefler tutar mı? Ben gerçekten bu seferki Para Politikası Kurulu'nun karar metninde neler yazacak bunu görmek istiyorum. Çünkü piyasanın beklentisi Artık şöyle söyleyeyim, Merkez Bankası tarafından bir açıklama gelmese de Eylül-Ekim ayında bir faiz indirimi beklentisi piyasada pek çok sektör tarafından dillendiriliyor. Bakalım salı günü göreceğiz arkadaşlar ne tür bir açıklama gelecek. Evet arkadaşlar, iki önemli veri. Biri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan, diğeri Jackson Hole toplantısından. Bu ikisi çok önemli. Merkez Bankası'nın açıklaması, faiz mesajı aynı zamanda borsa için de önemli olacak. Hepsini inceliyor, hepsini dört gözle bekliyor olacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım önümüzdeki hafta hepimiz için karlı, mutlu bir hafta olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.